Sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün sizinle hem être hem de avoir yardımcı fiilleriyle çekilen fiillerden bahsedeceğiz. Eğer ki Fransızcanın hiç olmazsa A1 seviyesini bitirdiyseniz artık Fransızcadaki passé composé, imparfait, plus que parfait gibi geçmiş zamanlarına başlıyorsunuz demektir. Ve Fransızca geçmiş zamanları öğrenmeye başlarken, örnek veriyorum, biz eğitimlerimizde sizlere bir doküman veriyoruz. Bu dokümanın içerisinde être yardımcı fiiliyle ve avoir yardımcı fiiliyle çekimlenen fiiller var. Üzerinden kısaca geçmek gerekirse Fransızca'da passé composé zamanında, örnek veriyorum, cümle kurmak isterseniz bir fiili kullanacağınız varsayalım. Örnek veriyorum, gitmek anlamına gelen aller fiilini kullanacaksınız. Ben dün sinemaya gittim derken je suis allé au cinéma dersiniz. Burada yardımcı fiil kullanmanız gerekiyor. Bazı fiillerde être, bazı fiillerde ise avoir yardımcı fiilini kullanmalısınız. Eğer ki sizlere verdiğimiz eğitimimizde sizlere verdiğimiz bu dokümana bakarsanız dokümanın içerisinde être yardımcı fiillerde bayağı bir fiil var. Ondan fazla fiil var. Şimdi bu fiilleri biz être yardımcı fiillerle kullanıyoruz. Ama bazı durumlarda bu fiillerin içerisinden bazıları karşınıza avoir yardımcı fiiliyle de çıkabiliyor. Peki bu nasıl mümkün oluyor? Şimdi size bunlardan bahsedeceğim. Birçok kişinin aklı karışıyor burada. Uluhan hocam, siz eğitimde bize bu fiil être yardımcı fiilleri çekiliyor diyorsunuz. Ama ben sizin web sitenize gidip conjugaison bölümünde bu fiili çekimlediğim zaman bu fiil benim karşıma avoir yardımcı fiiliyle geliyor. Bu nasıl mümkün oluyor? İşte bugünkü videomuzda tam olarak bunun cevabını görüyor olacaksınız. Videoya geçmeden önce eğer ki Fransızca öğrenmek istiyorsanız sizleri eğitimlerimize davet ediyorum. Eğitimlerimizde şu ana kadar 16.000'den fazla öğrencimiz tamamen evinin ortamında sadece cep telefonu, tablet veya bilgisayarlar aracılığıyla Fransızca öğrendiler ve yine on binlerce öğrencimiz evinin ortamında Fransızca öğrenmeye devam ediyorlar. Eğer ki sizler de Fransızca öğrenmek isterseniz eğitimlerimize katılabilirsiniz. Konumuza gelecek olursak, örnek veriyorum. İlk fiilimiz passer fiili olsun. Passer fiili eğer ki elinizde bu doküman varsa être yardımcı fiiliyle çekimlenen bir fiildir.
Ama bazen avoir yardımcı fiiliyle çekiliyor. Peki neden? Çünkü passer iki anlama gelmektedir. Birinci anlamı geçmek, örnek veriyorum. Je suis passé à la maison. En kolay şekilde anlatmak için hep maison'dan bahsedeceğiz ve je öznesini kullanacağız. Je suis passé à la maison, eve geçtim anlamına gelecek. Diğer bir anlamı ise passer'nin vermek anlamına geliyor. J'ai passé des feuilles à Ahmet diyebiliriz. Ahmet'e kağıtlar verdim. Fark ettiniz mi? Birisinde geçmek, birisinde vermek anlamında kullandık. Eğer ki cümle içerisinde passé fiili geçmek anlamında kullanılacaksa être yardımcı fiiliyle, vermek anlamında kullanılacaksa ise avoir yardımcı fiiliyle kullanılıyor. İkinci fiilimiz monter fiili olacak. Nedir monter? Être yardımcı fiiliyle kullanırken çıkmak veya binmek, avoir yardımcı fiiliyle kullanırken ise ne oluyor? Monte etmek oluyor. Mesela bir mobilya monte etmek. Hemen bir örnek verelim. Être yardımcı fiiliyle. Je suis monté dans le bus. Ben otobüse bindim anlamına gelecektir. Être yardımcı fiiliyle kullandık bunu. Avoir yardımcı fiiliyle kullanalım. J'ai monté la bibliothèque. Ben biblioteği yani kitaplığı montaj yaptım. Kitaplığı işte Ikea'dan aldığımızı varsayalım. Eve getirdim. Tek tek tahtalarını birleştirdim. Bu kitaplığı montajını yaptım anlamına gelecektir. Üçüncü fiilimiz descendre. Être yardımcı fiiliyle çekimlendiği zaman inmek, avoir yardımcı fiiliyle çekimlendiği zaman ise indirmek anlamına gelecektir. Hemen bir örnek verelim. Je suis descendu des escaliers. Ben merdivenlerden indim anlamına gelecek. Peki j'ai descendu un livre de la bibliothèque dersek ben kitaplıktan bir kitap indirdim anlamına gelecektir. Bakın, inmek anlamında kullanırken être yardımcı fiiliyle, indirmek anlamında kullanırken ise avoir yardımcı fiiliyle kullanıyoruz. Üçüncü fiilimiz, pardon dört olacak galiba, fiilimiz sortir fiili olacak. Sortir normalde çıkmak demektir. Ama sadece çıkmak değil, hem çıkmak hem de çıkarmak demektir. Être yardımcı fiiliyle kullanırken çıkmak anlamında kullanıyoruz. Avoir yardımcı fiiliyle kullanırken çıkarmak anlamında kullanıyoruz. Je suis sorti de la maison şeklinde bir cümle kurarsak ben evden çıktım anlamına gelecektir.
J'ai sorti les poubelles dersek ben çöpleri çıkardım anlamına gelecektir. Fark ediyor musunuz farkı? Çıkmak, çıkarmak, binmek, bindirmek veya monte etmek, sonrasında inmek, indirmek, descendre fiili. İşte bu farkları anlamanız lazım. Son kelimemiz ise fiilimiz retourner fiili olacak. Retourner geri dönmek veya siz tahmin edin geri vermek demektir. Geri dönmek veya geri vermek. Hemen bir örnek yapalım. Je suis retourné à la maison. Ben eve geri döndüm anlamına gelecek. Geri vermek anlamında ise j'ai retourné les livres. Ben kitapları geri verdim, geri döndürdüm anlamına gelecektir. Bakın çok mantıklı değil mi? İnmek, indirmek, binmek, monte etmek, çıkmak, çıkarmak, geri dönmek, geri vermek. İşte bunların farkını anladığınız zaman bu fiillerin acaba cümle içerisinde être yardımcı fiiliyle mi yoksa avoir yardımcı fiiliyle mi kurulduklarını anlayabileceksiniz. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Ki olduğuna gerçekten inanıyorum. Çünkü bu gerek benim öğrencilerim gerekse Fransızca öğrenmek isteyen herkesin aklına takılan bir şey. Neden bu fiiller hem être hem de avoir yardımcı fiiliyle kullanılıyorlar? Hangi durumlarda être, hangi durumlarda avoir yardımcı fiilini kullanacağız sorusunun cevabını sizlere vermiş oldum. Kendinize çok iyi bakın. Online eğitimlerimizde Instagram sayfamızda veya WhatsApp üzerinde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.